Evet arkadaşlar, e, teşkilat gidiyor. Gidiyor Türk askerleri. Gidiyor, nereye gidiyor? Hiç bilinmedik bir yere gidiyor. Frontlines'a gidiyor. Çok Efso'ya gittik ya. Cennete gittik arkadaşlar. Efsane bir yere geldik. Cennete geldik. Çok güzel. Evet. Türk askerleri iki santimle adamı kafadan vurmakla kaçırıyor. Evet arkadaşlar. Gidiyor teşkilat. Hello, how are you today? I'm fine. Um, you are not fine. <laughs> I I will kill you. No, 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 no. You are wrong. Maşallah bize arkadaşlar. Kaç kaç? üç yüz elli altıya yirmi iki. Evet, maşallahımız var arkadaşlar. Maşallahımız var. Maşallahımız var. Tarıyoruz arkadaşlar adamlar. Tarıyoruz. Tarama gücü emri. Komutan. Komutanım. Adamlar C cephesinden, bilinmedik bir cepheden geliyor. Komutanım. Daha demin cephe şuradaydı. Cephe ne ara değişti? Bataklığa geldi cephe. Maşallah. Dalıyoruz. yirmi gidiyorum. yirmi gidiyorum. Aa. Hello, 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 ich bin cool. I am cool. You are not cool. No, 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 no yeniden, no yeniden. Bomba. Yallah. Aa, aa, aa. Tı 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 maşallah. Tı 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 maşallah. Ee, şimdi adamlar nerede? Ne haber koca kaslı adam? Tararım seni adam. Aha! Ve ben Kitori. <laughs> Komik anlar. Bye.